Teknoloji Bilgi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte geleceğin teknolojisi için ilginç gelişme E-deri. Elektronik de deri ya da kısaltılmış adıyla E-deri. Teknoloji son yıllarda özellikle tıp alanlarında karşımıza çıkmaya başladı. Ancak bu teknoloji henüz gelişme aşamasında ve şimdiden başı sorunlarla boğuşuyor. Ancak yeni bir araştırma elektronik derinin geleceği teknoloji olması yönünde önemli imkanlar sağlayabilir. Elektronik deri daha esnek ve dayanıklı hale geliyor. Şu an için kullanılan e-deri cihazlar için iki problem karşımıza çıkıyor. Bu deriler ya fazla esnek olduğu için derilerin zarar görmesine neden oluyor ya da daha dayanıklı devreler kullanıldığı için yeterince esnemiyor. Bu da elektronik derinin en azından şu an için giyilebilir teknoloji cihazlarında kullanılmasına önünde yer alan en büyük engel. Ancak Kral Abdullah Üniversitesi'nden Yihan Cai ve ekip yeni bir elektronik deri geliştirmiş görünüyor. Bu yeni cihaz güçlü ve esnek yapıda siyah nanopartiküller ile güçlendirilmiş bir hidrojel katmanla karşımıza çıkıyor. Cildin algılama katmanı için ise titanyum karbür M X N kullanılmış ve bu çok daha dayanıklı bir e-deri yapısına karşımıza çıkması sağlıyor. Hidrojel yapısı itibariyle yüzde yetmişi sudan oluştuğu için insan derisiyle daha uyumlu hale geliyor. Bu yeni esnek yapı yapılan deneylerde yirmi sekiz katına kadar genişlettikten sonra bile bozulmadan yapısını görebiliyor. Denemelerde beş bin deformasyondan sonra bile iyi çalışma devam edecek. Bu yeni keşif her denemeden sonraki yaklaşık çeyrek saniyede e, e, eski haline göre geri döndü. Prototip e-deri nesilleri yirmi santimetre uzaklıktan algılayabilme, uyarılarına sa-, saniyenin orada birinden daha kısa sürede yanıt verebilme ve basınç sensörü olarak da kullanıldığının üzere yazılan el yazısı ayırt edebilme gibi ilginç özelliklere sahip. Giyilebilir teknoloji açısından yeni ma-, imkanlar tanıyan elektronik deri bu araştırma ile birlikte dayı-, dayanıklılık problemleri de aşmış. Yani peki sizce geleceğin teknolojisi olarak görülen e-deri tabanlı cihazlar akıllı saatin yerini alabilir mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Yani alabilir. Benim yoruma bakarak. Benim yorumum da böyle. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız.